Hocam bu kıraat konusunu ifade ettiniz. Biraz daha açsak diye istiyorum. Yani zamm-ı sure okumamız gereken yerler nereler? Zamm-ı sure okumamız gereken yerler neler? Sünnetlerle farzlar arasında bir farklılık söz konusu mudur?
Şimdi 3 veya 4 rekatlı farzlarda ilk 2 rekatta zamm-ı sure okunur. İlk oturuştan önceki rekatlarda zamm-ı sure okunur. Zamm-ı sure ne demek? Fatiha'dan başka bir sure.
Eyvallah.
Aslında zamm-ı sure demek sure eklemek demek.
Evet.
Ama biz onu isim haline getirmişiz. Zamm-ı sure diyoruz. Sure eklemektir doğrusu.
Eyvallah.
Aslında tabii sure de şart değildir. Ayet de eklenebilir. Fatiha'yı okuduk. Farzların, bütün farzların ilk iki rekatında Fatiha'dan sonra ya bir sure bildiğimiz kadarıyla veya işte bir ayet okunacak. Tabii ayet uzun olacak. Biraz orada İmam-ı Azam'la sahabeyin Ebu Yusuf ve Muhammed arasında bir görüş ayrılığı var. Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre ki o daha ihtiyatlıdır, 3 ayet kadar veya 3 ayet kadar uzun bir ayet okuyacak. Sünnetlerin bütün rekatlarında, yani 4 rekatlı olsun, 2 rekat olsun, sünnetlerin tamamında Fatiha'dan sonra bir sure eklenecek. Zamm-ı sure denilen şey yapılacak. Farzların son 2 rekatında veya son bir rekatında akşam namazı o. Bunlar da sadece Fatiha okunur. Mesela öğlen, ikindin, akşam ve yatsı. Akşamın son rekatında, öğle, ikindi ve yatsının son 2 rekatlarında sadece Fatiha okunur, sure okunmaz.
Eyvallah.
Sure okunursa ne olur? Bazen dalıyor insan.
Tabii.
<laughs> İnsanların en çok daldığı zaman da namazda oluyor yani. Dalıyor insan, okuyuveriyor. Şimdi burada sehiv secdesi yapmak gerekir mi, gerekmez mi? Gerekmez diyen de var İslam alimlerinden, gerekir diyen de var. İsterse yapar, isterse yapmaz. Ya İmam Ebu Yusuf'a göre gerekmez. Onu da söyleyelim.
Eyvallah.
İmam Muhammed'e göre gerekir.
Allah razı olsun hocam.
Peki göre göre ne oluyor bu? İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, tabi izleyicilerimiz için söylüyoruz. İmam Ebu Hanife'nin, mezhep imamımızın iki güzide talebesi. İkisi de büyük alim. Bunlar bazı içtihat konusunda, içtihadi meselelerde ihtilaf ettikleri alanlar var. Öyle cüz'i miktarda. Bu konuda da böyle bir kısa bir ihtilafları var.
Teşekkür ederiz hocam.